Merhaba, bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyor. Başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi minnet, saygı ve özlemle anıyorum ve yorumlarıma geçiyorum. Bugün Ay Mars ile karşıt açı yapıyor. Transit Ay Mars'la karşıtlık oluşturduğunda kendinizi mücadele etmeye zorlanmış veya kışkırtılmış hissedebilir veya kendinizi bir şekilde savunmanız gerekebilir. Bugün öfkeniz daha kolay tetiklenebilir ve duygularınızın tam olarak düşünmediğiniz ve daha sonra pişman olabileceğiniz sonuçlara yol açan dürtüsel tepkileri kontrol etme yeteneğinizi normalden daha fazla bastırması muhtemeldir. Bugün rekabetçi duygularınız alevlenecek ve bu nedenle rekabetçi sporlarla uğraşmak ya da daha yüksek kalitede bir iş üreterek kendinizi diğer rakiplerinizden ayırmanız gereken herhangi bir proje üzerinde çalışmak için harika bir zaman olacak. Tutkularınız ve yaşam arzunuz da bugün alevlenecek. Bu nedenle de arzularınızı gerçekleştirmenizi engelleyen herhangi bir engel veya sınırlamayla karşılaşmanız durumunda bunu aklınızda bulundurun. Normalde, normalden daha kol, kolay hayal kırıklığına uğrama potansiyeliniz nedeniyle kendinizi sakinleştirmeye yardımcı olacak başa çıkma stratejileri aklınızda bulundurmanız veya dikkatinizi sinirliliğinizin zarar verici sürtüşmelere neden olabileceği durumlardan uzaklaştırmanız iyi bir fikir olacaktır diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.